Gülnihal, Gülnihal, Gülnihal. Allah, aşağıya mı indin Gülnihal? Arabaya gidiyoruz hadi. Gülnihal. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Gidiyoruz arabaya. Neredesin ki?
Buradayım.
Ne yapıyorsun?
Videoyu mu aldın?
Video çekiyorum, evet. Hadi.
Hepinizi dışarı kardeşim.
Hadi hadi.
Ben arkada mıydı önde mi?
Oradan gideceğiz.
Önden sen git. Kuaförümüze hoş geldin.
Hadi bakalım.
Çok güzel kuaför yaptım.
Hadi. Arabayı açalım.
Araba 16 A A H V.
Hadi. Nerede? Arka koltukta mı? Aç arka koltuğu, aç. Aç aç. Hadi.
Evet, unutmuşum vallahi billahi.
Aldın mı?
Aldım.
Boya çantanın içinde mi?
Evet. Senin keçileri boyaların da var.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi. Hadi eve. Hadi hadi.
Gölgemiz bile var.
Hadi. Açalım kapıyı. Hadi. Hadi asansör çağıralım. Hadi asansör çağıralım.
Zaten şu an dörtte.
Evet, dördüncü katta.
Daha zemin kattayız. Dört katlı.
Evet. Zaten Gülnihal senin bugün resim kursun vardı zaten.
Maskesiz gidilmez.
Evet, aynen öyle.
Zile basayım mı?
Basma sakın.
Asansör geldi. Bin bin bin. Hadi bin. Hadi basalım 3'e.
Gidelim gidelim.
Havalandırmaya da basalım. Asansörü havalandırsın biraz.
Biraz başka bir şey gerçekten.
Haydi hepinize iyi hayırlı Ramazanlar arkadaşlar ve de hayırlı akşamlar. Bugün Ramazan'ın ikinci günü değil mi Gülnihal?
Yani
Havalandırmaya kapatalım. Hadi girelim eve. Hadi gel.
anahtarı.